Hepimiz endişeleniriz, değil mi? Yani yaklaşan bir sınav, önemli bir iş görüşmesi, sevdiklerimizin sağlığı, bunlar hayatın bir parçası. Ama bir düşünün, ya bu endişe hissi hiç bitmiyorsa, her gün, her an zihninizi bir sis bulutu gibi kaplıyorsa ve nefes almanızı zorlaştırıyorsa? İşte bugün bu sıradan kaygının çok daha ötesine geçeceğiz ve genelleştirilmiş kaygı bozukluğunu, yani GKB'yi masaya yatıracağız. Gelin bu durumu somutlaştırmak için John'un hikayesine bir kulak verelim. Aslında John ömrü boyunca kaygılı biri olmuş. Ama kariyerindeki baskılar, özel hayatındaki yalnızlık gibi şeyler üst üste binince o bildiği kaygı artık yönetilemez bir hale gelmiş. Bu alıntı aslında kaygının nasıl birikip birikip insanın hayatını tamamen durma noktasına getirebileceğinin çok çarpıcı bir örneği. Şimdi John'un yaşadıkları belki bir kısmımıza tanıdık gelebilir. Peki o zaman kritik soru şu. Hepimizin yaşadığı bu normal endişe nerede bitiyor da genelleştirilmiş kaygı bozukluğu nerede başlıyor? Aradaki o ince çizgi ne? İşte bütün bu anlatının odak noktası tam da bu soru olacak. Gelin bu ayrımı birlikte netleştirelim. O zaman hadi konunun en temeline inelim. GKB tam olarak nedir? Onu gündelik, sıradan endişelerimizden ayıran o temel farklar nelerdir? GKB'nin klinik tanımına baktığımızda aslında üç tane anahtar kelime var. Bunlar çok önemli. Kronik, aşırı ve kontrol edilemez. Kronik diyoruz çünkü bu öyle bir iki günlük bir endişe değil. Haftalar, aylar, hatta bazen yıllarca sürüyor. Aşırı diyoruz çünkü endişenin boyutu ortadaki gerçek riskle hiç orantılı değil ve belki de en önemlisi kontrol edilemez. Kişi ne yaparsa yapsın o endişe trenini durduramayacağını hissediyor. İşte bu tablo farkı o kadar net gösteriyor ki. Bakın, normal bir endişenin genellikle bir konusu vardır, değil mi? Mesela yarınki sunum. Sunum biter, endişe de biter. Ama GKB'de endişenin belirli bir odağı yok. Adeta her yere yayılmış durumda. Para, sağlık, ilişkiler, dünyadaki sorunlar, her şey bir endişe kaynağı olabiliyor. Ve en can alıcı fark şu, kontrol meselesi. Normal endişeyi bir şekilde yönetiriz ama GKB'de kişi kendini o düşüncelerin bir esiri gibi hisseder. Bu durum aylarca sürünce de tabii ki işiniz, okulunuz, sosyal hayatınız, yani bütün yaşam kaliteniz bundan ciddi şekilde etkileniyor. Peki ama nasıl oluyor da bu endişe bu kadar güçleniyor? Kendi kendini besleyen bir canavara nasıl dönüşüyor? Şimdi gelin işin biraz daha derinine inelim ve GKB'nin arkasındaki o psikolojik motora, yani o meşhur endişe döngüsüne bakalım. Aslında her şey çok basit, hatta masum bir düşünceyle başlıyor. Ya sınavda başarısız olursam?
Sonraki adım ilginç. Kişi endişelenmenin onu kötü sonuçlara karşı hazırladığına inanmaya başlıyor. Ama bu düşünce rahatsız edici olduğu için ondan kurtulmaya çalışıyor. İşte tam da burada o meşhur paradoks devreye giriyor. Bir düşünceyi ne kadar çok bastırmaya, ondan kaçmaya çalışırsanız o düşünce zihninize o kadar güçlü bir şekilde geri döner. Bu da kişide tam bir çaresizlik, endişeleri üzerinde hiçbir kontrolü olmadığı hissine yol açıyor ve bu his o kısır döngüyü yeniden ateşliyor.
Ve işte geldik meselenin kalbine. O az önce bahsettiğimiz kısır döngüyü besleyen temel yakıt ne biliyor musunuz? Genellikle kişinin hayatındaki olaylar üzerinde hiçbir kontrolü olmadığına dair o derin, köklü inanç. Bu kontrol bende değil hissi, endişenin daha da büyümesi ve her alana yayılması için mükemmel bir zemin hazırlıyor.
Peki bütün bu anlattıklarımız sadece psikolojik bir olay mı? Yani her şey zihnimizde başlayıp zihnimizde mi bitiyor? Cevap kesinlikle hayır. Bu yoğun endişenin beyinde çok net, çok somut biyolojik karşılıkları var. Gelin şimdi madalyonun diğer yüzüne bakalım ve beynimizde neler olduğuna odaklanalım.
Bu slide aslında endişenin sadece kafamızın içinde olmadığının en büyük kanıtı. Beynimizin duygu merkezi olan limbik sistem, GKB'de adeta sürekli alarm durumunda çalışıyor. GABA dediğimiz şey ise beynin doğal fren pedalı gibidir, bizi sakinleştirir. İşte GKB'de bu fren sistemi pek de iyi çalışmıyor olabilir. Tabii serotonin gibi diğer önemli kimyasal haberciler de bu karmaşık denklemin önemli birer parçası.
Tamam, psikolojik döngüleri anladık, biyolojik temelleri gördük. Peki şimdi en önemli soruya geliyoruz. Buradan bir çıkış var mı? İyileşmek mümkün mü? Size güzel bir haberim var, cevap kocaman bir evet. Şimdi GKB için en etkili, kanıta dayalı tedavi yöntemleri nelermiş onlara bakalım. Tedavide genellikle iki ana yol öne çıkıyor. Biri ilaç tedavisi. Bu, beyin kimyasını düzenleyerek belirtileri hızla yatıştırabilir. Adeta bir yangına ilk müdahale gibi düşünebilirsiniz. Diğer tarafta ise bilişsel davranışçı terapi yani BDT var. BDT ise adeta zihinsel bir spor salonu gibi çalışır. Size endişeli düşünce kalıplarınızı tanımayı ve bunları daha gerçekçi olanlarla değiştirmeyi öğretir. Yani uzun vadeli, kalıcı başa çıkma becerileri kazandırır.
Ve bakın, bilimsel çalışmalar da tam olarak bunu destekliyor. BDT'nin etkileri öyle geçici bir rahatlama sağlamakla kalmıyor, bu terapiyle öğrendiğiniz yeni düşünme ve davranış biçimleri hayat boyu sizinle kalıyor. Hani o meşhur söz vardır ya, BDT size balık vermiyor, balık tutmayı öğretiyor.
Evet, oldukça kapsamlı bir yolculuk yaptık. GKB nedir, nedenleri nelerdir ve en önemlisi nasıl tedavi edilir hepsini konuştuk. Şimdi gelin tüm bu öğrendiklerimizi kısaca bir toparlayalım ve birkaç son düşünceyle bugünü kapatalım.
Eğer bugünkü anlatımdan aklınızda sadece tek bir cümle kalacaksa lütfen o cümle bu olsun. Genelleştirilmiş kaygı bozukluğu bir karakter zayıflığı değildir. Ömür boyu taşımak zorunda olduğunuz bir kader hiç değildir. Bu, nedenleri anlaşılan, temelleri bilinen ve etkili yöntemlerle tedavi edilebilen tıbbi bir durumdur.
Ve son olarak sizi bu düşünceyle baş başa bırakmak istiyorum. Belki de endişeyi yönetmeyi öğrenmek, yani belirsizliklerle başa çıkma becerimizi geliştirmek, aslında hayatımızın direksiyonuna çok daha sağlam bir şekilde geçmek anlamına geliyordur. Ne dersiniz? Üzerine düşünmeye değer. Bir sonraki anlatıda görüşmek üzere, hoşça kalın.